Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it. AP.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlere Challenger Elo'da Garen vs Fiora matchup'ını gösteriyorum. Ayrıca takıma TR Yasuo 2.si Lars ve Rioter Scarlet geldi. Karşıda da Dünya Talon 1.si var. Zevkli bir oyun ve video olacağını düşündüğüm için kayda almak istedim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Buradan çıkmam lazım. Bu adamla trade'e giremem. Karşınızda Fiora gibi bir karakter varsa outpush kalıyoruz. Yani minyonlarımız kulenin altına doğru yaklaşıyor. Adamla trade'e giremiyoruz çok fazla erken oyunda en azından. Erken lane 2'de daha doğrusu. Onun için biraz dikkatli oynayıp sonrasında trade'e girerek adamı kesebiliyoruz. Garen zaten Fiora'ya karşı güçlü bir karakter. Doğru oynadığınız takdirde Fiora'yı yenebilirsiniz. Birazcık sabırlı oynamanız gerekiyor ki zaten Garen'le oynadığınız çoğu matchup sabra dayalı matchup'lar zaten. Dikkatli oynamak her zaman koridoru kazanmanın anahtarıdır. Musibet iksiri almış adam. Muhtemelen rünlerden falan da işte o pot etkilerini güçlendiren şeye girmiştir. Tamam, bir tane hasar aldı kuleden. Çaktırmadan bir anda tamamdır. Hiç sıkıntı yok. WQ takası yaptık. Bu adamı şu an kesebilirim bu arada. Benim skillim daha önce dönecek çünkü. Tamam. Bir tane potumu basıyorum. 4 level olması aslında orada biraz hoş olmadı bizim için. Devam edebilirdim belki. Ama sıkıntı yok. W'sunu kullandıktan sonra kötü durumda olacak. Şu an W'sunu baitleyebilirim aslında adamın. Hop. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Adamlar genelde zaten hatalı oynadığı için koridorunu baitleyerek adamı kesebiliyorsunuz. Şimdi base atacağım. Adamın teleportunun olduğunu biliyorum ki nickimden dolayı zaten klasik early gank'i ben yiyormuşum. Bir anda kandırıp kestik adamı. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa bir anda videoya beğeni atabilir misiniz rica etsem? Hop dediğim anda hop hop <laughs> hop hop misali bir anda videoya beğeni atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Minyonlarımızı alalım. Savaşçı çizmelerini aldım. Savaşçı çizmelerini almamın sebebi zaten her zaman ben bunu söylüyorum sizlere. Hasar takaslarında önde çıkıp rahat bir şekilde E yeteneğimizle birlikte yenilmezi tekleyip adamı koridorda yenebilmek ki adam bota yürümüş ilginç bir şekilde. Yani herhalde o yürümden sonra bota yürümeyi tercih etti. Şu an zaten kendi hesabımda solo queue giriyorum. Challenger Elo'dayız yani. Şöyle hızlı bir şekilde minyonları ittirmem lazım. Muhtemelen base atıp lane'e koşacak o. 30 saniyesi daha var gelmesinin. Burayı ittirmem gerekiyor hızlı bir şekilde. Şöyle ortaya gelip E'ye basacağım. Kuleden hasar almayı takmayın arkadaşlar minyonları ittirirken. Zaten W'nun sayesinde bir tane kulenin itini tanklayabiliyorsunuz. Adam koşarak gelmiş, base atmamış. Burada belki Scuttle vardır. Scuttle alırım. Yoksa da baskı kurmuş oluyorum Nehir'de. Baskı kurmak önemli aslında. Mesela koridorunuzu kazandığınız zaman diğer lane'lere yürümeniz lazım. En azından diğer lane'leri bir nebze de olsa rahatlatabilirsiniz. Geldim ona. O Q tuttursa aslında belki flash'ını falan alıp bir şeyler deneyebilirdik de sıkıntı yok. Ultim olsa flash atıp kesebilirdik aslında adamı da Q'yu missleyince devam etmek istemedim orada ya. Adamın flash'ı var mı bilmiyorum. Yani yazmışlar mı ki? Göremedim çünkü. Oo, Talon sıçratmış. Tamam, o zaman my bad. Sıçrasının olmadığını çok dikkat etmedim ben orada ama dediğim gibi ultim olsa garanti bir kill olurdu. Gene o pozisyondan kaçma ihtimali vardı adamın. Sıkıntı yok. En azından rahatsız etmiş olduk adamı. O adam mesela gördüğünüz gibi direkt atmıyor artık W'sunu.
Hatasından ders çıkardı çünkü. Şu an bu tarz takaslara girmem aslında benim aleyhime sonuçlanıyor. Bunun nedeni Fiora gibi bir karakter. Siz hasar takasından kaçtığınız zaman size yüksek derecede bir hasar çıkartabiliyor. Onun için hasar takasından çıkmamak lazım aslında. Kaçmamak lazım. Dümdüz girip kesmeye çalışacaksınız ya da hiç girmeyeceksiniz. Genelde trade'leri kazanıyor dediğim gibi. Şuraya bir tane totem atacağım. Lane'i kulemin altına ittirdiği zaman daha rahat bir şekilde oynayabilirim zaten. Ignite'ım ve ultim var zaten. Olmadı kartuş ultisiyle keser adamı. Sıkıntı yok yani. Sabırlı oynayacağız arkadaşlar. Bu matchup sabır işi. Hatta bu adam muhtemelen base atacak burada. Ben burayı ittiriyorum gene. Şöyle çalıda falan rahatsız edebilirsem güzel olur. Aynen öyle. Orada flash atmam lazımdı ya direkt. Boş yere öldük. Çok rahat kesebilirdim adamı. Orası tamamen benim hatamdı ya. Dümdüz kesebilirdim adamı aslında. Trade'e girmeden flash atıp kaçmam lazımdı. Ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Ben bu adamı hala kesebilirim. Doğru oynamak gerekiyor sadece. Az önce hata yaptım. İnsan olduğumuz için hata yapıyoruz. Böyle hatalardan koridorumuzu kaybetmeyiz aslında. Sadece işte hatalarımızdan ders çıkartıp daha dikkatli bir şekilde oynamamız gerekiyor. Ignite'ın bir dakika içerisinde tekrar dönecek. Adamı kesme şansım hala var ama öncelikle bu wave'i almam lazım. Adam sürekli olarak lane'i ittirdiği için farmda önüme geçmeye çalışıyor ki ben bu farmları aldığım zaman adamı geçmiş olacağım. Farmda önde olduğumuz sürece zaten adamı kesme şansımız her zaman var demektir. Dikenleyerek aldım bu arada adamın can çalma etkilerini kısıtlamak için. Ignite'ım yeterli oluyor aslında çoğu zaman ama ben dümdüz trade'lerde de daha rahat oynayabilmek için böyle bir tercihte bulundum. Güzel oluyor zaten. Öneririm yani size de. Ekko nerede bilmiyorum. Bana gelebilir yani. Görüşüm yokken adam agresif oynamak hatalı olur şu an. Bekleyeceğiz biraz. Sakin oynayacağız. Farmda öndeyiz hala. Bizim kartuşu darlıyorlar, öldü. Tamam, güzel bir takasa girdik adamla. Kesme şansım hala var. Yani dediğim gibi. Doğru oynadığımız zaman zaten adamı kesebiliyoruz. Sıçrası ve ultisi yok. Sadece takaslardan işte dikkatli bir şekilde çıkmamız lazım. Bizim botumuz çok fena ezilmiş bu arada. Ya bu kadar geri düşmüş bir botla kazanmak biraz zor oyunu. Ama deneyelim. Bakalım. Ben elimden geleni yapacağım oyunu kazanmak için. Tamam, bir tane de barikat aldık. Base atabiliriz artık. <laughs> Kerata. Adam benim base'imi bozup beni kesmeye çalışıyor ya. Ama bir anda kandırdık adamı. Güzel güzel. Artık nasıl sinirlendiyse ölümüne <laughs> kulenin altına geliyor ya sapık herif. Neyse gayet gayet güzel oldu bu.
Öne geçtik bayağı. Dediğim gibi arkadaşlar elimden geldiğince taşımaya çalışacağım bu oyunu. Lars falan da fena durumda değil şu an. Ya bir wave daha ittirip base atabilirim aslında. Ya şu an rahat bir şekilde zaten koridor ittirebiliyorum. Gayet güzel. Bunu da alalım, geri çıkalım sonra. Şimdi bot ilk kuleyi verdiği için karşı bot muhtemelen topa girecek. Yani şu an Fiora ile trade'e giremem çünkü birileri beni deneyebilir. Aynen dediğim gibi. Ekko ile tamam. Ya şu an bir yere baskı kurmak istiyor adamlar. İki kişi midde, iki kişi de top side'da ama ben dikkatli oynarsam beni kesemezler. Alamet falan almayı deneyecekler muhtemelen. Belki buradan önüme çıkabilirler. Bakalım. Mid'de bir şeyler oluyor. Gayet güzel. Geliyorum oraya. Birazcık dayanın. Bir tane görüş attım. Oy. Tamamdır. Gayet iyi. Buradan başka kill çıkar mı? Zor ya. Bir tık ben lane'ime doğru geri döneyim. Lars'ı korumam lazım ama. Buradan çıkarız bence ya. Dümdüz. Gayet güzel. Ona da ona da ona da bir şeyler yapılabilir belki. Tamam. Da yakalayamayacağız ya. Flash yok onun. Shutdown'ı Lars'ın alması daha iyi oldu aslında. Çünkü oyunu taşıma potansiyeli daha yüksek benden. Daha güçlü bir şampiyon oynuyor en azından oyunun orta aşamasında. Bakalım. Ekko hala top side'ı deniyor. Ben buradan koridoru ittireceğim. Kartuş çok ölmüş ama en azından levelde geri düşmemiş. Ya şu item çok iyi oluyor ya. Adam sizinle trade'e giremediği zaman zaten trade'i çok ağır kaybediyor. En ufak bir hasar vursa bile. Onun için öneriyorum yani savaş çizmelerinden sonra dikenli yelek mutlaka alın bu matchup'ta. Matchup'ın zaten kilit noktası bu. Ben base atacağım şimdi. Yani bana geliyor adamlar. Burada bir şeyler yapılabilir aslında. Ben bekleyeceğim. Ya oynayabiliriz ama yani bir tık riskli. Geliyorum oraya. Belki dive falan atarlar. Kill alırız. Şundaki shutdown alabilirsem çok güzel olacak ya. Oy, flash attı oraya. Geldim geldim geldim. Tamam. Okey, bunu da aldık. Orada ne oluyor? Yani canım bir tık az ama girilebilir. Hasarım yetmedi ya. Bir tık daha hasarım olsa belki. Hadi oğlum Lars, belki sen bir şeyler yaparsın. Ona da çok slow attılar ya. Güzel W attı ama. Okey. Bir kill bir kill'dir. Sıkıntı yok. Yani denedim en azından orayı. Bir wave daha ittirip base atıp ölü adamın zırhını bitirmeyi planlıyorum. Buraya da ittirip base atabilirim. Alev ejderi falan da çıkacak zaten. Hızlı olmam gerekiyor. En azından mid tower'ı tutabilirim belki. Ya fena durumda değilim aslında item olarak ama işte MR'ım yok. Ekko çok fazla hasar vuruyor bana. Buradaki önemli olan şey benim Talon'la aynı levelde olmam gerekiyor şu an. Çok güçlü çünkü adam. Levelde en azından yakalayabilirsem belki bir şeyler yapabilirim. Ya bot lane'imiz ve jungle'ımız zaten geri durumda şu an. Biraz bana bakıyor oyunun şu aşamaları en azından. Oo, Ekko buradaymış. Sıkıntı yok, 2'ye 1 atabilirim. Ama riske girmeye gerek yok. Farm almaya devam edeceğim ben. Toptan baskı kuralım biraz daha. Geliyorum arkadaşlar bir de. Oynanabilir ya burası. Geldim.
Tamam, güzel bir dedik aslında. Bayağı bir kaynaklarını harcadılar ama yani onun o kadar önden gitmesi. Okey, bir tane kill aldık. Diğerinin de canı çok az. Hadi oğlum. Ay, ultisi. Ah, çok slow yedim ya. Onu... <laughs> Güzel güzel. Ya dikkatli oynamam gerekiyordu orada ya. Ölebilirdim çünkü. MR'ım çok fazla yok üstümde. Ekko da çok fazla vuruyor. Güzel oynadık aslında orayı ya. Şu an yavaştan fight'ları kazanmaya başladık. Yasuo'muz falan da fena durumda değil şu an. O da öne geçmeye çalışıyor. Sıkıntı yok şu anlık ya, bakalım. Base atıp aklın sonunu bitireceğim. En azından biraz da MR'ımız olmuş olur. Tamam, tekledim talonu. Güzel burası. Sen de çok hızlısın ya. İnanılmaz hızlı adam. Okey. <laughs> Daha elimden bir şey gelmiyor burada ya. Ben bu adamı bir anda kandırıp geçeceğim bu arada. Aynen böyle. Hadi bakalım. Geldim oraya. Bu ejderi almamız lazım artık. Gayet güzel. Ya Baron bir tık riskli aslında. Siz gelin ya, ben buradan kule alıp en azından adamları oyalamaya çalışacağım. Evet. <laughs> Öldük. Öldüm ama Baron alırlarsa yani güzel güzel, sıkıntı yok. Fight da yapabilirler. Çok güzel Yasuo. Dediğim olay buydu arkadaşlar. Yani kaynaklarını bana kullandılar. Adamlar teslim oldu. <laughs> Gayet güzel. Orada Kai'Sa ve Nautilus ultisini benim üzerimde kullandı ve fight'ta savunmasız durumda oldular ve rahat bir şekilde takım arkadaşlarım fight'ı kazandı orada. Güzel bir oyun oldu. En azından elimden geldiğince öğretici bir şekilde anlatmaya çalıştım size her şeyi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince öğretici bir şekilde anlatmaya çalıştım size oyunu. Güzel oynadım aslında. En azından rakip takım bu kadar öndeyken takım arkadaşlarımı biraz daha rahat bir konuma taşıyabildim oyun içerisinde. Botumuz bayağı bir gerideydi. Lars ve Scarlet elinden geleni yaptı, kazandık. En azından birbirlerini flamelemediler. Bu bile yeterli bu eloda. Güzel hasar vurmuşuz yeterli seviyede. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Discord sunucuma da mutlaka katılın. Çekilişler ve turnuvalar düzenliyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Hop, bir anda videoyu bitirelim. <laughs>